Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Boğa Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili boğalar, neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi tam şurada. Zannediyorum bu bir tane kadın. Bak önünde sanki mutfak önlüğü gibi bir şey var. Şimdi bu senin hayatındaki insan olabilir. Kafasının üzerinde bir balık var ve böyle bir mutfak önlüğü gibi bir önlük bağlamış. Burada diyor ki <clears throat> hayatındaki insanla alakalı. Şimdi hayatındaki insanın, eğer sen bir beyefendi arkadaşımsan, hayatındaki insanın böyle işte ev, ev işleri, işte çoluk çocuk bunlarla alakalı koşturmacalar, hani koşturmaktan gerçekten sana böyle ayıracak vakti yok. Hani burada ne, ne gibi? Hani böyle işte hayatımdaki insan acaba beni seviyor mu, beni sevmiyor mu? İşte ne bileyim böyle benimle hiç ilgilenmiyor falan gibi düşünüyorsan o da gerçekten çok yorgun. Çünkü bir sürü koşturmacaları var. Evet, hadi bakalım. Ya da sen onun sürekli böyle iş güç yaptığını ama kendisiyle hiç ilgilenmediğini, kendini böyle salıvermiş olduğunu falan bir beyefendi arkadaşımsan böyle şeyler düşünüyorsan da gerçekten o da bir şeylere yetişmeye çalışıyor. <clears throat> Evet, diyor ki çok yakın zamanda sıkıntıların hepsinden kurtulacaksın. Ancak fincanın ortasındaki kadınları gördün mü? Bak, üç dört tane kadın var burada ve seninle alakalı konuşmalar yapıyorlar. Yani üç vakit içerisinde birilerinin arkandan konuştuğunu, birilerinin arkandan dedikodunu yaptığını. Dikkat edersen bunlar biraz genç bayanlar gibi sanki. Ee, arkandan dedikodunu yaptığını, böyle bak buradasın, tam şuradasın. Böyle elin kolun bağlanmış gibi. Hani burada ne olabilir? Birileri tarafından acaba kandırılıyor musun? Parana puluna sahip çık, tamam mı? Ee, <clears throat> şimdi hemen böyle önümüzdeki günlerde işte ne bileyim yarından itibaren diyebilirim. Çok daha sakin kalman gereken süreçlerde olduğunu unutma. Çok daha sakin kal. Çünkü neden sakin kalman gerekiyor? Arkadaş çevresinden, sosyal çevrenden sana gerçekten yararı olacak bir takım şeylerin farkına varacaksın. Yani etrafındaki insanların, sevdiğin dostlarının sana bazı yararları, bazı faydaları olacak. O ve S harfleri çıkmış. Şimdi burada diyor ki beş vakit içerisinde adının içinde, adında, soyadında O ve S harfi olan birisinden sana ya sana gelecek olan bir kısmet, bak burada bir balık çıkmış. Ya bir kısmet ya şöyle bir teklif alabilirsin. Abi bizim sana, eğer sen bir beyefendi arkadaşımsan ya da hanımefendi arkadaşımsansa diyebilirim. Hani böyle evet sana bunları, bu insanların sana borcu olabilir. Şöyle sen onlar için bir iyilik yapmışsındır. Ancak bunun karşı ne bileyim böyle bir para vermişsindir, bir şey yapmışsındır. Şöyle bir teklif alabilirsin. Evet biz senin paranı da ödeyebiliriz. Ama para yerine sana şöyle şöyle bir şey de verebiliriz gibi bir teklif alacaksın. Şimdi bu alacağın teklif aslında senin önünde iki tane kapı açacak diyor.
Şimdi tabii bu senin verdiğin paranın miktarına bağlı ama burada diyor ki güzel bir teklif alma gibi bir durumun var. Bak önümüzdeki günlerde yol, yola gitmek, yolculuk yapmak, bununla alakalı durumlar olacak. Şuralarda yolların çıkmış. Burada sanki böyle spor yapar gibi çıkmışsın. Bak ayaklarını yukarı kaldırmışsın, belini de yukarı. Hani böyle bel ağrıları falan yaşıyorsan belki bundan dolayı hareket yapmak, spor yapmak gibi bazı şeyler yapıyorsan bu çıkmış olabilir. Burada diyor ki evet bak üzerinde aydınlık. İnşallah böyle bu hareketleri yaparak rahatlatacaksın kendini diyor. Şimdi biraz gerginlikler olabilir. Dikkat et. Özellikle şu en alttaki kadınlardan gelecek olan gerginliklere özellikle de dikkat et. Şimdi Mayıs ayının başlarında gerçekten kendini inanılmaz derecede sinirli hissedebilirsin. Mesela aile ilişkileriyle ilgili, işte yaşam alanıyla ilgili konularda gerginlikler, iş konularında sorunlar, işte anneyle sorunlar, işte bileyim ev taşıması, bütün her şey üst üste üst üste gelmiş gibi olabilir. Ve burada diyor ki görüşme yapacağım, bir takım görüşmeler yapacaksan eğer, görüşmeler yapacağın insanlarla ilgili, ne bileyim böyle konuş, konuşacak olduğun konularla ilgili, yani burada hani birkaç kişinin bir araya gelmesi, bir konuşması, burada yalnız senin kafanda hani bir şeylere karar verilecek, belki bir ortaklık yapılacak. Belki de ne bileyim bir dükkanın var, bu dükkanı kiraya vermek ya da bu dükkanı satmak falan istiyorsun. Karşı taraflardan bir takım teklifler geliyor. Ancak sana bu gelen tekliflerle ilgili sen bu insanlarla konuşurken bir taraftan da kafanın iç, içinden bazı soru işaretleri geçiyor. Ya bu böyle dedi ama acaba ne demek istedi, bunu mu demek istedi, şunu mu demek istedi falan gibi. Ve burada büyükçe bir kısmet var, bu kısmet sana geliyor. Evet, yani konuşacak olduğun konularda kafada soru işaretleri olabilir. Şimdi bazı etrafındaki insanlar, özellikle de bu işte ne bileyim yeğenin olabilir, akraban olabilir, seni rahat etmen için aslında seni bir, bir tarafa doğru sevk etmeye çalışıyor, tamam mı? Bak bunu yap, bunu yap, bunu yap gibi. İşte burada diyor ki bak, evet bir tarafa doğru yönlendiriliyorsun yani. Ancak bu yönlendirildiğin şeye, yani harekete geçmen için yönlendiril, seni yönlendiriyor, çaba sarf ediyor olabilir. Ancak gerçekten onun söylediklerini ciddiye alman gereken bir dönemde olduğunu unutma. Şimdi her zaman şimdi sen böyle yeniliklere kapalı birisin, tamam mı? Değişime dönüşüme kapalısın ve gerçekten direniyorsun. Ancak hayatını yenilersen yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Ancak değişime dönüşüme karşı direnirsen maalesef ki böyle bir şey yapamayacaksın. Yani ne oluyor? Hayat seni e, bir yere doğru götürmeye, sevk etmeye çalışıyor. Ancak sen burada direndikçe sen zorlanıyorsun. Direnme. Yeniliklere karşı direnme, harekete geç.
Evet, değişime ayak uydur. Ee, bir kere hemen önümüzdeki günlerde böyle biraz daha içe çekilmek, biraz daha böyle içine kapanmak falan gibi. Bak şurada mesela iri yapılı birisi var, kucağında bir şey var, onu kucaklamış sanki bir yere doğru götürüyor gibi. Şurada önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak çok güzel balıklar, kısmetler peş peşe geliyor gibi görünüyor. Ayın on beşinden itibaren de sanki daha rahat edeceğin süreçlere giriyorsun. Bazı hayallerin var. İnşallah bu hayallerin de gerçekleşmeye başlayacak. Önünde de çok aydınlık kapılar açılıyor. Hadi bakalım. Ve bak bütün sıkıntıların gidiyor. <clears throat> Bir kere kendini geliştireceksin. Kendini yenileyeceksin inşallah ama değişime dönüşüme direnme dedik. Yenile kendini. Evet, kendini geliştireceğin, kendini yenileyeceğin ama şu aralar birazcık koşturmacaların olabilir. Bir de arkandan iş çeviren, dedikodunu yapan iki yüzlü insanları fark edebilirsin. Çok ani gündemlerin olacak. Hemen şurada kenarda bir mantar çıkmış. Bir telefon görüşmesi yapacaksın. Çok ani bir haber alıp bir yola gitmek gibi bir durumun olacak. Bak görüyor musun? Ev konuları ile ilgili ev almak, ev satmak, evi yenilemek, taşınmak, bu konularla ilgili önümüzdeki günlerde yine harekete geçeceksin. Şurada diyor ki bir, bak bir koyun çıkmış, gördün mü? Eğer böyle bir adağın varsa bununla alakalı da yani ne olabilir? Adağın varsa adağın gerçek olabilir ve onu yapabilirsin. Evet. Şimdi mesela geçtiğimiz günlerde ikili ilişkilerle ilgili, özel yaşamınla ilgili artık her şey düzelmeye başlıyor. Mesela hayatındaki insandan sebepsiz yere ayrıldınsa, yeniden barışmalar, bak ani bir gelişme, telefon görüşmeleri, bir araya gelmek, yeniden bir şeylerin başlaması, yeni bir ev, yeni bir düzen gibi durumlarında olabilir. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, diyor ki bize, sen artık hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Ve burada eğer sen bir takım haksızlıklara uğruyorsan ve bunu gerçekten haksızlıklara uğradığını hissediyorsan, hani ne bileyim böyle etrafındaki gizli düşmanların arkadan iş çevirenler, hani sürekli böyle diyorsan hani ne zaman ilahi adalet olacak mı, ne zaman yerine gelecek, ne zaman tecelli edecek, onlar ne zaman belalarını bulacak falan gibi düşüncelerin olabilir. Ama burada diyor ki gerçekleri görerek ilerle diyor. Yanlış konuşmalar yapma. Sakin kal, bekle. Hak yerini bulacak diyor. Kendini çok fazla duygusal hissediyor olabilirsin ama sabırlı ol. İş, para, kariyer konuları ile ilgili çözüm yolları geliyor. Bu çözüm yolları gelmeden önce sen zorlandığın konularla ilgili planlar yapar da planlar yaparak ilerlersen kafa karışıklıkların hepsi geçecek gidecek. Evet, sosyal çevren, ne bileyim böyle sosyal çevrendeki bazı insanlarla ilgili biraz kafa karışıklıkların, Ya da bu insanların arkandan iş çevirdiğiyle alakalı şüphelerin olabilir diyor. Ama hayatın artık farklı bir yere gidiyor. Daha güçleneceksin ve kendini çok daha fazla özgür hissedeceksin diyor. Mücadele ettiğin bazı konularla ilgili maalesef sonlanmalar olacak. Ancak bu sonlanmalar sana kötü gelmeyecek. Bu sonlanmalar sana iyi gelecek. Bir kere kendini daha güvende hissedeceksin diyor. Hırslan, mesela aşk konularıyla ilgili hırslandığın durumlar varsa bunların hepsi düzelme, düzelmeye başlıyor. Maneviyatın inanılmaz derecede yüksek ee, ve diyor ki askıda kalan konular, eski mevzular, geçmiş konular, geçmiş durumlar, bunların hepsiyle ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Kararsız kaldığın konularla alakalı da hemen böyle önümüzdeki günlerde e, hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere böyle bir büyüme dönemine girmişsin. Ne olacak burada? Bu büyüme döneminde hayatına güzel, istediğin gibi bir düzen getireceksin ve diyor ki çok daha şanslı olacaksın diyor. Yani şans senden yana, iyilikleri, güzellikleri ve yenilikleri aldım, kabul ettim de. Evet sevgili boğalar, <clears throat> bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.